Ogün hoş geldin.
Hoş bulduk. Günaydın.
Şimdi manşetleri okudum. Baskı var, sonuç yok, gol yollarında etkili değil şeklinde başlıklar yeniden atılmaya başlandı dün akşamdan sonra. Sen nasıl buldun takımı? Bize maç notlarını anlatır mısın?
Yani ilk yarısıyla ikinci yarısı çok farklı iki Beşiktaş vardı. Daha doğrusu ikinci yarısı derken 63'ten sonra yani oyuncu değişiklikleriyle beraber Beşiktaş değişti. 63'e kadar neler oldu derseniz işte üçlü savunma, 5 orta saha, Rose ve Rıdvan çizgileri kullandı. Orta saha attı ve Batshuayi, Alex'in ileri uçta birlikte oynamasının etkisiyle birlikte Beşiktaş'ta neler olacağı merak ediliyordu. Ancak orta saha hattında Can, Pjanic ve Emirhan üçlüsü bunlar yaratıcılıktan uzak kaldı. Emirhan zaman zaman ileriyi zorlamaya çalıştı, bir destek attı ama özellikle Can Bozdoğan ve Pjanic birbirine o kadar yakın oynadı ki ve 20 metrekare alanda oynadı. Bu 20 metrekare alanda oynarken de Beşiktaş orta sahada sanki bir kişi eksikmişçesine duruyordu. Antalyaspor çember altına almıştı orta saha hattını. Dolayısıyla merkezden pozisyon üretimi sınırlıydı. Çizgilere indiğimizde de Rose ve Rıdvan vardı. Onlar da hücuma destek sağlarken ileri hatta Emirhan ve Batshuayi ile buluşturdu zaman zaman topları. Bazen Alex Teixeira işin içerisine girdi ama pozisyon üretimi çok sınırlıydı. O yüzden bu sistem Beşiktaş'a bir katkı sağlamadı. İkinci devre itibariyle bu arada yayın gitti bende ama
Biz seni duyabiliyoruz. Problem yok. Devam edebilirsin.
tamam o zaman.
Hı hı.
İkinci devre itibariyle de Önder Hoca sistemi değiştirdi ama oyuncu değişikliğine gitmedi. Ben ona şaşırdım. Çünkü neden? Emirhan İlkan'ı sağ kanada çekti Önder Hoca. Sola ise Can Bozdoğan'ı çekti. Şimdi iki oyuncu da kanat oyuncusu değil. İki oyuncunun da orijin mevkisi biliyoruz ki orta sahanın merkezi 8 numara. Hani orta saha hattında deneyebilirsiniz ama iki tane mevkisi kanat olmayan oyuncuyu birini sola birini sağa koyarak çözüm aramak bana biraz enteresan geldi açıkçası.
Hı hı.
Çünkü Necip Uysal'ı Pjanic'in yanına aldığında bu hamleyi yapmıştı. Dolayısıyla zaten 63'e kadar yani Ghezzal ve Larin'in oyuna girişine kadar Beşiktaş etkili olamadı. Daha sonra zaten gözle görülür bir gerçeği Önder Hoca artık değişikliğe gitmek zorunda kaldı. Gözle görülüyordu o gerçek. Ghezzal'ın oyuna girişinden sonra Rose'nin de etkinliği arttı. Yani beke geçmişti zaten Rose.
Hı hı.
Ghezzal girince etkinliği de arttı. Larin zaman zaman sol kanattan içeri kat etmelerle pozisyon aradı ama o çok fazla etkiliydi diyemem.
Enteresan. Güven Yalçın dakika 83'te oyuna girdi. 13 dakika sahada kaldı ama dün gece hafızalarda kalan isimlerden bir tanesi oldu. Çünkü o 13 dakikada o kadar çok mücadele etti, o kadar çok pozisyona girdi ki ve takım arkadaşlarını da hazırladı ki Güven hani 13 dakikalık süresinde gecenin hafızalarda kalan isimlerinden biri olmayı başardı. Peki Batshuayi hafızalarda kalabildi mi? Hayır. Dün yine etkili olamadı. Ceza sahası içerisinde birkaç kez kendisine pozisyon da geldi ama işte son vuruşları bazen hani tekte vurmak diye tabir ettiğimiz pozisyonlar var ya, onlar geldi fırsata yani ama onları tekte değerlendirmek yerine kontrol edip pozisyon almaya çalıştı. Bunlarda da başarılı olamadı. Ama o iki tane direği var yine Beşiktaş'ın.
Hı hı.
İki kez direğe takıldı. Malatyaspor maçında da 3 kezdi hatırlarsanız. Beşiktaş oyunun son 20 dakikasında bu pozisyon ürettiğini gösteriyor zaten bunlar. Ama 63'e kadar bence ortada kayıp bir oyun vardı. Tabii bunun dışında hakemi de bir kez değinmek istiyorum müsaadenle.
Tabii ki.
Şimdi iki tane pozisyon var dün gece tartışılan. Hani bir tanesini bilmiyorum nasıl, hani hangi görüntüden izlediler de vermedi, o ayrı. Yanıltıcı olabiliyor bazen görüntüler ama yani çok net bir penaltı pozisyonu var ikincisinde. Enteresan olan şu ki bu kadar kritik el pozisyonlarında Abdülkadir Bitigen ikisinde de VAR'a çağrılmadı. VAR ekranından kendisi izlemedi. Tamamen VAR'ın inisiyatifine kalmış bir durumda oldu yani orta hakem. Yani burada enteresan bir durum var. İki tane penaltı pozisyonundan bahsediyoruz. Hiçbirini orta hakem izlemeden karar verir mi ya? İkisine de VAR hakemi karar verdi. Abdülkadir Bitigen maçın zaten son 20 dakikasında sahadaki otokontrolünü tamamen kaybetmişti. Yani çok enteresan bir hakem yönetimine gitmişti son 20 dakika. Her şey bir düdük çalmaya başladı. En ufak temaslarda düdüğe başvurdu. Sarı kartlar zaten havada uçuşuyordu. Bu sahadaki gerginliği de arttırdı. Ersin de dün dediği gibi yani 30. dakikada bir kaleciye uyarı verilir mi ya? Yani Ersin ne yapıyor olabilir? Zaman geçirme mi yapıyor 30. dakikada? Beşiktaş kendi sahasında Beşiktaş'ın kalecisi zaman mı geçirecek? Ne yapacak yani? Çok enteresan bir hakem yönetimi vardı.
Batshuayi'den sen bahsettin, yine konuşalım istersen. Çünkü sezon ikinci yarısında güzel başlamıştı. Seninle de zaten konuştuk maçlardan sonra. İşte istatistiklerini de önüme açtım. İlk 3 maçta da birer golü var. Malatya mücadelesinde 1-1 biten maçta da hatırlarsan asisti yapmıştı ama lige verilen ara iyi gelmemiş gibi gözüküyor Batshuayi'ye. Çünkü ilk yarıdaki görüntüsüne döndü dün akşamki maç itibariyle.
Ona da çok fazla eleştiri vardı. Pjanic, Larin'le beraber. Çünkü üçü de senin de söylediğin gibi birçok pozisyona girdi ama bunları gole çeviremediler. Batshuayi ile ilgili senin çıkarımın ne oldu dün akşamla ilgili?
Şimdi Beşiktaş'ın iki temel sorunu vardı milli araya girmeden önce. Bir tanesi fiziksel açıdan zayıf kalıyordu maçın son bölümlerinde rakibine karşı. Şunu gözlemledik ki dün fiziksel açıdan toparlandı. Yani daha iyi bir Beşiktaş izledik. Çünkü 96 dakika oynandı bu maç. 96 dakika boyunca yüksek tempoda kalabildi Beşiktaş futbolcular. Bir eksiğini kapattık gibi görünüyor kısmen. Ama Alex Teixeira de mesela fiziksel olarak tempolu oynadı dün. Ama ikinci temel sorunu hücumdaki bitiricilik konusuydu. Buna çözüm bulunamadı. Bildiğimiz gibi yani Beşiktaş'ta Batshuayi bildiğimiz gibi kısıtlı sayıda pozisyona girdi ama bu girdiği pozisyonlarda da yani çok hani böyle golcü vuruşlarına müsait pozisyonlar vardı. Bunları başaramadı. Beşiktaş'ta temel bir problem bu. Yani iyi oyunu nasıl iyi oynuyor? Mesela Batshuayi'den memnun oluyor Önder Hoca. Nasıl iyi oynuyor? Oyunun işte orta sahaya yardım, rakibe baskı, top alma, arkadaşlarıyla yardımlaşma, koşma, bu gibi mücadele etme, bu gibi durumlarda Beşiktaş'a yardımcı olduğu için Önder Hoca'nın hoşuna gidiyor. Ya ama bir forvet gol atmalı. Yani 90 dakika koşmayıp iki tane gol atıp gol atar forvet maç kazandırır. Şimdi Güven Yalçın dün girdikten sonra pozisyonlar üretti 13 dakikada. Takım arkadaşlarına pozisyonların içerisine girdi. Ayakta kalmayı başarabilen bir oyuncu zaten. Çok güçlü bir oyuncu Güven Yalçın. Bence artık Önder Hoca'nın farklı bir şeyler denemesi lazım orada. Sürekli Batshuayi ısrarı. Yani bir haftada mesela yedek kulübesinde Batshuayi'yi görmek isterim ben. Bir kez de Güven Yalçın oynasın mesela. Daha ne kadar zaten ne kadar eksik olabilir onu düşünüyorum. Orada Beşiktaş'ın muhakkak farklı şeyler denemesi gerekecek. Alex Teixeira Batshuayi uyumu da bence açıkçası iki maçtır çok yok.
Şimdi son bir dakikamız, istersen toparlayalım. Önder Hoca'nın da söylemleri var, onları da dinledik. Diyor ki aslında sistem değil sorun dedi, bir uyum meselesi diyor.
Hı hı.
Bir takım denemeleri de hocanın yeni sistemi eleştiri konusu oldu biliyorsun. Sen bu söylemleri nasıl yorumladın? Son 40 saniyemiz, yorumlayalım, sonrasında vedalaşalım.
Şimdi Önder Hoca sistem değil uyum dedi. Evet yani sistemleri zaten denemek gerekiyor. Karşılığını sahada göreceksiniz. Beşiktaş bu sisteme uymadı. Öyle diyelim. Hani uyum problemi değil. Beşiktaş bu sisteme uymadı. Ya da o sahaya sürülen oyuncu tercihleri bu sisteme uymamış oldu.
Özellikle ben ikinci yarıdaki başlangıca çok takıldım yani. Oyuncu değişikliği yapıyorsunuz. Can Bozdoğan ve Emirhan İlkan neden kanatlarda oynuyor? Hamleyi daha erken yapsaydı bence bu maçı Beşiktaş çözebilirdi.
Peki Ogün Şahinoğlu, çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol. İyi yayınlar.
Peki bu bölümde hem Galatasaray'ın hem de Beşiktaş'ın gündemini geniş şekilde konuştuk sevgili izleyenler. Şimdi bir sonraki saat diliminde de stüdyo konuğumuz olacak maçları özet görüntülerle değerlendireceğiz. Şimdi takım oyunu programında bakalım neler konuşulmuş izleyelim. Saat başına buluşuyoruz.